Armağan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizleri sormalı.
Teşekkürler, sağ olun. Bizler de iyiyiz. Ee, biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Allah biz de geldiğiniz için biz mutluyuz aslında. Biz teşekkür ederiz.
Büyük keyifti. Hemen bu güzel röportajımıza da böyle bir Armağan Bey'i tanıyarak başlayalım ve bu sektörle tanışmanız.
Şöyle bin dokuz yüz seksen Trabzon doğumluyuz. Ee, iki bin yediden beri bu sektörün içindeyiz. Ee, firmamız olarak da tabii daha firmamız iki yıllık bir firma ama, e, iki bin yediden beri bayağı köklü bir geçmişimiz mevcut. Ee, aradığınız her ihtiyacı firmamızda tedarik edebiliyorsunuz, karşılayabiliyorsunuz. Yani sloganımızda zaten neye ihtiyacınız varsa hepsi burada.
Evet.
Her ihtiyacınıza göre hizmetimiz mevcut.
Aslında sektörde e, tecrübeli bir isimsiniz.
Tabii.
Yıllarca bu mesleğin içerisindesiniz.
Tabii yani bir çekirdekten gelme bir geçmişimiz var aslında. Firmamız yeni olsa da uzun yıllardır bu sektörün içindeyiz.
Harika. Şimdi tanıyalım efendim. Ee, burada iki tane bölümünüz var sanırım. Bu bölümlerden bahsedebilir miyiz? Neler yapıyoruz? Çünkü genelde siz sahada da işler yapıyorsunuz. Aslında ağırlık sahadasınız sanırım.
Tabii ki, tabii ki. Yani sonuçta bir komutan gibi işin başında olmanız gerekiyor. E, personel yönetmeniz gerekiyor. E, sektör olarak da işte cam balkon öncelikli işimiz, plastik doğramamız var, duşakabinlerimiz var, giyotin, tente sistemleri yapıyoruz. Daire tadilatlarımız mevcut. İşte bunun için nalbur bölümümüz ayrı, e, imalat bölümümüz ayrı. Bu şekilde hizmetlerimize devam ettiriyoruz Trabzon'da yani. Artı çevre illerimizde de hizmetlerimiz mevcut yani. Bizi arayan bütün müşterilerimize gerekli hizmeti sağlamaya çalışıyoruz.
Yani biraz arz talep meselesi aslında işiniz.
Tabii ki yani sonuçta yani kısa sürede çok sevilen tutulan bir firma olduğumuzu düşünüyoruz. Yani çok ciddi bir hızlı büyümemiz oldu sektörde firma olarak. Ee, onun haricinde bir şey diyemiyoruz yani. <laughs> E tabii.
Mutlu ediyordur tabii bu durum sizi. Çünkü emin adımlarla e, mesafeleri hızlı bir şekilde kat etmişsiniz.
Ya şöyle, şimdi geçmişe dayalı tabii tecrübelerimiz de olduğu için, e, kademeleri daha hızlı atlatabiliyoruz, geçebiliyoruz. E, taleplere hemen daha hızlı cevap verebiliyoruz. E, sorunları, e, olmaz sorunları oldurabiliyoruz. En büyük özelliğimiz de bu zaten firma olarak.
Ya geri dönüşüm yapıyorsunuz aslında burada. Çünkü genelde şu oluyor, hemen yenisini alalım, yenisini takalım tarzında gibi durumlar oluyor ama siz burada algıları da kırmışsınız.
Şöyle yani bir firma, e, bir ürüne olmaz dediğinde biz tekrar talepte bulunduğumuzda veya müşteri bizden talepte bulunduğunda, e, olup olmayacağını bir kontrol ediyoruz. Eğer oluru varsa yapıyoruz, olmasa tabii ki yenisini sunmayı tercih ediyoruz.
Peki bu başarıyı neye borçluyuz? Şimdi, e, ciddi bir istikrar var. Kolay değil ama hemen ben kendi görüşümü belirtmek isterim. Biraz röportajlar önce sizinle, ekiple biraz sohbet ettik. Çok da seviyorsunuz mesleğinizi.
Ya şöyle, işimize aşığız ya. <laughs> Severek yapıyoruz ve keyif alıyoruz da. Ya sonuçta bir ürün ortaya çıkartıyorsunuz ve çıkarttığınız ürün size çok büyük bir haz veriyor. Bu imalatından montajına varıncaya kadar çok büyük zevk alıyoruz ya yaparken işimizi.
Zaten insan sevmediği ve inanmadığı bir işte de başarı göstermesi de imkansız.
Mümkün değil.
Bu bir gerçek.
Tabii ki mümkün değil ya. İşimizi seviyoruz.
Peki bölge olarak nerelerle çalışıyorsunuz? Ya Trabzon ve ilçeleri mi, çeşitli yerler var mı?
Şöyle Trabzon, e, çevre illere gidiyoruz. E, ilçeler zaten artık elimizin avucu gibi her tarafı biliyoruz. Yani e, talep olursa farklı bölgelere gidebiliriz ama tabii burada müşteri maliyetleri düşünüyor. E, zaman zaman farklı illerden arayanlardan oluyor. E, ama işte şöyle söyleyeyim, maliyet açısından yani en azından orada başka bir firmaya da işte tavsiye edebiliyoruz. Çünkü il dışında da çalıştığımız farklı firmalarımız oluyor. Birbirimize destekçi oluyoruz, yardımcı oluyoruz yani konularda.
Peki hedeflediğiniz yerde misiniz? Şöyle bir geriye dönüp bakınca ya da bundan sonraki süreçlerde neler olur sizler için?
Ya hedefimizin şu an çok daha gerisindeyiz. Asıl hedefimiz e, daha ileriye dönük olarak ulusal çapta. Hani bir franchising gibi düşünebiliriz. E, bir yerleşik ofisten ziyade gezebilen seyyar ofisler düşünüyoruz. Hedefimiz bu. Yani şu an bir araç tasarlanıyor.
Birebir, e,
E, aracımızı hani müşteri mağazaya gelmektense biz mağazayı müşteriye götürmeyi düşünüyoruz artık. Yani bir aracı düşünün, içinde cam balkonu, duşakabini, her şey olacak ve kapısının önüne kadar götüreceksiniz. Orada istediğini bakabilecek, gözüyle görebilecek, bu şekilde bunları düşünüyoruz artık yani.
tabii zamana ihtiyaç var.
Tabii zaman bizi bakalım <laughs> oraya seviyeye getirebilecek mi? Bu konuda işte hedeflerimiz de olsa çalışmaya devam ediyoruz yine.
Biz de bu yolda başarılar diliyoruz. Son bir şunu merak ettik aslında. Biz bu konuda bazen, e, bu tip işlemleri yaptırırken uygun fiyat politikası düşünüyoruz. Bu bizde bir algı çünkü maalesef ki. Bizler bu tip işlemleri yaptırırken yani cam balkon olsun, nalbur bölümünde olsun nelere dikkat etmeliyiz? Tavsiyelerinizi, e, dinleyebilir miyiz?
Şöyle tavsiye, şimdi imalatçı olmamız bizim için bir avantaj. Tabii fiyatlarımız uygun çıkıyor. En azından ikinci ve üçüncü elden malzeme gelmiyor. Ee, sonuçta müşterilerin ve bizim bir ortak noktada mutlaka buluştuğumuz bir fiyat politikamız oluyor. Yani sonuçta müşterinin de gönlü olsun diye bazen e, çok az günü kurtarabilecek veya o günü şartlarında müşterinin durumunu göz ardı ederek işlerini yapabiliyoruz yani. Sonuçta belli bir kar marjından vazgeçebiliyoruz. Sonuçta bir müşteriyi mutlu ettiğiniz zaman o size farklı alanlarda ekmeğinizi, alamadığınız ekmeği size farklı alanlardan çok rahatlıkla kazandırabiliyor.
Evet.
Yani bizim için önemli olan müşterinin memnuniyeti, mutluluğu.
Onların mutluluğu da sizi mutlu ediyor.
Tabii ki paramız sonuçta ikinci planda.
Evet, önce hizmet sonra ticaret diyebiliriz.
<laughs> Kesinlikle.
Evet, biz bu yolda başarılar dileyelim. Herkesi de buraya davet edelim. Gelsinler, görsünler, yaşayarak görsünler.
Tabii. Kesinlikle bekliyoruz. Kapımız herkese açık.
Başarılarınız daim olsun efendim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.